Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İkinci cilt elli yedinci mektup. Kad kuntu evkaten, bir dönem ben idim meşgulen bi salati hayril beşer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife ile meşgul idim. Aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Salatu selam ona ve alinin üzerine olsun. Bi envaiha ve aksamiha, çeşitli türlerde, çeşitli kısım, farklı farklı salavat-ı şerifelerle meşgul olmaktaydım. Ve vecettuha ve teterattebu aleyha, bunun üzerine terettüp ettiğini gördüm. Netaici, bir takım neticeler, sonuçlar ve semaratun aciletün, peşin meyveler, seri neticeler elde ettiğimi gördüm. Ve ehtedeytü, ve ulaştım biha, bu salavat-ı şerifeler sebebiyle lidekâigil velayetil khâssatil Muhammediyye, velayeti khâssa-i Muhammediyye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mahsus olan hususi velayet ile ilgili incelikleri bu salavat-ı şerifeler sebebiyle keşfettim. Ala sahibi salatu vesselam ve tahiyye, bu velayetin sahibi üzerine salatu selam olsun. Ve esrariha, bu velayeti khassa-i Muhammediye'nin sırlarıyla ilgili incelikleri bu salavat-ı şerifeler sebebiyle keşfettim. Ve lemma mazat müddetun ala hazel ameli, bu şekilde bir süre devam ettikten sonra ve kal futuru, bir gevşeklik meydana geldi. Fi hazel iştigali, bu salavat-ı şerifelerle meşgul olma durumunda ittifakan elimde olmadan gevşeklik meydana geldi. Ve zâle tevfikul muvazabeti aleyhi, ve bu salavat-ı şerifelere devam etme hususundaki benim başarım ve becerikliliğim ortadan kalktı. Ve vakal iktisaru ala salavatin muvakkatetin, belli bir zamanlardaki salavat-ı şerifelerle yetinmeye başladım. Sabah namazından sonraki, yatsı namazından sonraki salavat-ı şerifeler gibi. Ve stuhsine li fi hazel vakti, bu süre içinde bana güzel gösterildi. El iştigalü bit tesbihi ve takdisi, Subhanallahi ve bihamdi ile meşgul olmak ve tehlili la ilahe illallah e, kelimesiyle meşgul olmak. Bedele salavati, salavat-ı şerifelerin yerine tesbih ve zikrullah ile meşgul olma bana güzel gösterildi. Fekultu, ben dedim ki ve lealle fi hazel emri hikmeten, bu işte bir hikmet vardır. Enzuru mâzâ yasaru, ne gözükecek bir bakalım dedim.
Feulime ahiran, sonunda bilindi ki bi inayetillahi teala, Allahu Teala'nın yardımıyla enne zikre fi hazel vakti, bu zamanda zikretmek, Allahu Teala'yı zikretmek efdalu mines salavati, salavat-ı şerifelerden daha efdaldir. Fi hakkı men yusalli, salavat getiren Müslüman hakkında da ve fi hakkı men yusalla aleyhi, salavat getirilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında da, hem salavat getiren hem de salavat getirilen hakkında da Allahu Teala'yı zikretmek salavat-ı şerifeden eftal olduğu bana Allahu Teala tarafından bildirildi. Ve zâlike min veçheyn. Bu da iki sebepledir. Ehadühüma, birinci sebep, mâ varada fil hadisil kutsi. Hadis-i kutsi'de gelen durumdur. Men şegalehu zikri, kimi benim zikrim alıkoyarsa an meseleti, bana dua etmekten. A'daytü, ben ona veririm efdale mâ u'diyes sailin. Dua edenlere verdiğimden daha faziletlisini beni zikrettiği için bana dua edemeyen kişilere veririm. Hadis-i kutsisinde bildirilen durum. Vel vecüssani, ikinci durum ise şudur. Huve enne zikre, zikir me'huzun minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alınmıştır. Zikrullah'ı emreden ayetler, hadis-i şerifleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize tebliğ etmiştir. Ya eyyühellezine amenu zikrullaha zikran kesira, ela bi zikrillahi tatmainnul kulub gibi. Fekema enne sevabe zâlike zikri, bu zikrin sevabı yasilu ile, ile zakiri, zikredene ulaştığı gibi yasilu ileyhi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de ulaşır eyzan. Mislü zâlike sevap. Aynı sevap, zikreden kişiye ulaşan sevabın aynısı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de ulaşır. Gâle aleyhissalatü vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Men senne sünneten haseneten, kim güzel bir yol ortaya koyarsa, güzel bir fiil, güzel bir amel, güzel bir usul ortaya koyarsa, felehu ecruha, onun ecri ona aittir. Ve ecru men amile biha, onunla amel eden herkesin, her kişinin ecri de ona aittir. Ve kezalike küllü amelin salihin, her ameli salih, hasılin minel ümmeti, ümmetten meydana gelen her ameli salih, kema enne ecrehu yasilu ilel amili, amel eden kişiye ümmetten olan her mümine sevabı ulaştığı gibi yasılü eyzan aynı şekilde ulaşır miktaru zalikel ecri o sevap kadar ilen nebiyyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşır. Her ümmetten amel eden bir kişinin ameli kadar sevap Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşır. Ellezî huve vâzi'u zâlikel amel, bu ameli bize ulaştıran, tebliğ eden, bildiren kişidir o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şari'uhu, ve onu meşru kılan kişidir. Şari hakiki olan Allahu Teala'nın emriyle e, o ameli meşru kılan kişidir. Min gayri en yenkusa min ecril amili. Amel edenin ecrinden hiçbir şey noksanlaşmadan aynısı, aynı ecir Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de ulaşır. Ve la yelzemu en ya'melel amilu. Burada e, amel eden kişinin amel ederken Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme niyet etmesi de gerekmez. Ve la yelzemu gerekmez en ya'melel amilu, amel eden kişinin amelehu bi niyetin nebi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme niyet ederek amel etmesi de gerekmez. Fe innehu atavul hakkı celle sultanu. Bu Allahu Teala'nın bir hediyesidir. La sun'a lil amili. Burada amel edenin bir tesiri yoktur. Fihi, bu hususta amel edenin bir tesiri olmadan bu Allahu Teala'nın hediyesidir. Naam, evet. İn vücudetin niyetü. Eğer niyet ederse amel eden kişi lin nebiyyi eyzan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de niyet ederse eyzan e, minel amil, amel eden kişi e, kendisi Efendimiz'e de niyet ederse ayrıca yekûnü ba'isen, bu sebep olur ala izdiyade ecril amili, amel edenin sevabının artmasına sebep olur. Çünkü e, bir amel etmek var, bir de o ameli hediye etmek var. İki sevap var. Bir Fatiha okuduğumuz zaman e, bu bir ameldir. O Fatiha'yı hediye ettiğimiz zaman o hediye etmek ayrı bir ameldir. Okumak bir amel, hediye etmek ayrı bir amel. İki tane amel var burada. Sevap artar. Namazda bir Fatiha okuduğumuz zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aklımızda yok. Bir Fatiha okuduğumuz zaman bu Fatiha'nın fazileti bize aittir. Amel, e, amelin fazileti amel edene aittir. Amelin fazileti nedir? Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir hasene işlerse ona on katı var. On Fatiha yazılır bize.
Bir de amelin sevabı vardır. Sevabı bir bire birdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir Fatiha sevabı yazılır. Amelin fazileti amel edene aittir. Amelin sevabı hediye edersek hediye ettiğimiz kişiye ait olur. Ve hazi ziyadetu, bu ziyadelik, ziyadelek, ziyade hediye etmek. Tehaddu, hediyeleşiniz. Hediye etmeyi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize emretmektedir. Hediye etmenin, e, hediye etmeyi de bize öğreten odur. Dolayısıyla onun sevabı Efendimiz'e aittir. Ve hazi ziyadetu, bu ziyadelik eyzan taudu ilen nebi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme döner. E biz bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhuna bir Fatiha okuduğumuz zaman bize on Fatiha yazılır. O amelin faziletidir. Amelin fazileti amile aittir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir Fatiha sevabı yazılır. Diyelim ki Fatih Sultan Mehmet'in ruhuna bir Fatiha okuduk. Bize on Fatiha yazılır. Fatih Sultan Mehmet'e bir Fatiha sevabı yazılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de bir Fatiha sevabı yazılır. Zalike fazlullahi yu'tihi men yeşâ. Bu Allahu Teala'nın fazlıdır. Dilediğine verir. Vallahu zul fazlil azim. Allahu Teala çok büyük fazıl sahibidir. Ve la şekke, hiç şüphe yok ki ennel maksudel asliye mine zikri, Allahu Teala'yı zikretmekten asıl maksat huve tezekkurul hakkı subhanehu, Allahu Teala'yı hatırlamak ve anmaktır. Ve talebül ecri, sevap istemek, tufeyliyyun lehu, ona tabidir. Allah'ı zikreden kişinin asıl maksadı Allahu Teala'yı hatırlamak, Allahu Teala'yı anmaktır. Sevap ise asıl maksadı değildir. Allah'ı zikredenin asıl maksadı sevap almak değildir. Ve fis salati, salavat-ı şerifede ise el maksudul asliyyü, asıl maksat huve talebül haceti, ihtiyacı gidermektir. En meşhur salat, salat-ı tefriciye. Hacetleri gidermek için, belaları kaldırmak için, hastalıkları şifa bulmak için gibi e, maksatlarla okunur salavat-ı şerifeler. Salavat-ı şerifeleri duamızın başına ve sonuna yerleştiririz. Duamız kabul olsun diye. Salavat-ı şerifeler e, ihtiyaçlarımızı karşılamak için e, okunur salavat-ı şerifeler. Asıl maksat ihtiyaçlarımızın karşılanmasıdır. E, Zikrullah'ta ise asıl maksat Allahu Teala'yı anmak ve hatırlamaktır. Şettâne mâ beynehumâ. İkisinin arasında ne kadar çok fark vardır.
Fel fuyudu leti tasilu ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşan feyizler ve bereketler, min tariki zikri, Allah'ı zikretme yoluyla Efendimiz'e ulaşan feyiz ve bereketler, tekûnü zaideten, fazla fazla olmuş olur. Bi ezafin, kat kat fazla olmuş olur. Alel berekatilleti tasilu ileyhi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'e ulaşan feyiz ve bereketlerden, min tariki salavati, salavat-ı şerife getirme sebebiyle meydana gelen feyiz ve bereketlerden kat kat fazla olur. Allahu Teala'yı zikretmek sebebiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşan feyiz ve bereketler. Yembegi en yuleme, bilinmesi gerekir. Enne hazi rutbete, bu e, zikrullah'ın salavat-ı şerifeden eftal olma mertebesi, leyset hiye likulli zikrin, her zikre ait değildir. Bel hiye mahsusatun biz zikrillezi hakikun bil kabul, Allah tarafından makbul olmaya layık olan zikre mahsustur. Her zikir böyle değildir. Ve zikrullezi leyse kezalik, Allah tarafından makbul olmayan zikir böyle değildir. Felis salati meziyetun aleyh, salavat-ı şerife ondan üstündür. Sıradan olan normal bir zikir ile salavat-ı şerifeyi karşılaştırırsak, salavat-ı şerife normal bir zikirden eftaldir. Ve vusulül berekati minha, ve salavat-ı şerifeden bereketlerin ulaşması hineizin ekseru tevakkuan, yani sıradan bir zikir ile salavat-ı şerife karşılaştırıldığında salavat-ı şerifeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşan feyiz ve bereketler daha fazla olması ümit edilir. Velakin zikrullezi ehazehu talib. Fakat bir müridin almış olduğu zikir, an şeyhin kamilin mükemmilin, kamili mükemmel bir şeyhten almış olduğu bir zikir ve daveme aleyhi ve devam ettiği bir şeraitı tarikati, tarikatın şartlarıyla beraber huzuru kalple, rabıtayla ve huzuru kalple kamil mükemmel bir şeyhten alınan tarikat dersinde bulunan zikir eftalü mines salati. Böyle bir zikir salavat-ı şerifeden eftaldir. Fe inne hâze zikre, evet, yeni tarikata giren kişi e, Allahu Teala'yı zikretmeyi e, layık olduğu şekilde becerememektedir. Fakat bu şekilde zikre devam etmek vesiletü zâke zikri, Allah tarafından kabul olan zikre ulaşmaya vesiledir. Ve mâ lem yeştegil bihâze zikri, bu zikirle meşgul olmadıkça, yani biz şimdi Allahu Teala'yı zikrederken e, düşüncelerimiz dağılıyor, e, dünya işlerine dalıyoruz zikrederken, e, uyukluyoruz ya da e, hakkıyla e, zikredemiyor isek de E, biz böyle bir zikirle meşgul olmadıkça e, la yasulu ila zâke zikri, Allah tarafından makbul olan zikre ulaşmak mümkün değil. Yani böyle e, kusurlu bir zikirle zik meşgul olmadıkça e, kusursuz bir zikre ulaşmak mümkün değildir. Dolayısıyla e, kusurlu da olsa tarikat dersini yapan bir kişinin kusurlu da olsa Allahu Teala'yı zikretmesi onun salavat-ı şerife getirmesinden eftaldir. Çünkü bu kusurlu zikir olmadıkça kusursuz zikre ulaşmak mümkün değildir. Ve min hahuna, bundan dolayı lem yücevviz meşayihut tarika, tarikat meşayihi müsaade etmemiştir. Kaddesallahu Teala esrarahum. Allahu Teala onların sırlarını pak etsin. İştigalen mübtedi, tarikata yeni giren kişinin meşgul olmasını, bir gayri zikri, zikrullah'tan başka bir şeyle meşgul olmasını müsaade etmemişlerdir. Ve emeruhu, ve ona emretmişlerdir. Bil iktisari alel feraiz ve süneni, farzlar ve sünnetlerle yetinmekle emretmişlerdir. Yani revatibi, revatip olan sünnetler, namazların başındaki son, sonlarındaki sünnetler ve mena'uhu minel umurin nafileti, e, sünnet olan nafilelerin dışındaki, yani e, evabin namazı, teheccüd namazı, kuşluk namazı, işrak namazı gibi sünnet olan nafilelerin dışındaki nafilelerle meşgul olmaktan men etmişlerdir. Çünkü tarikatın başındaki kişiye en faydalı şey Allahu Teala'yı zikretmeye, e, tarikatın şartları üzere edeplerine riayet ederek Allahu Teala'yı zikretmeye devam etmektir. Dolayısıyla Allahu Teala'dan başkasına olan taalluk ve taaşşuklardan kurtulmak için e, Allahu Teala'yı zikretmekten daha faydalı bir şey olmadığı için e, meşayih tarikatın başındaki kişileri e, vakitlerini Allah'ın zikriyle geçirmelerini emretmişlerdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.